Bugün sizinle Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Amacım kuzenimi geçmek, yine söylüyorum. Ama şu anki amacım bütün karakterlerimi on rank yapacağız. Yani önceki videonun devamı bu. Trunk'ı da açtık ya. Ben neden Trunk oynamıyorum mesela? Bir tık güçsüz geliyor bana nedense. Daha bir el falan atmışım. Öyle. O da eğitim evreninde falan. Ses yok. Ben bu iki alıp gideceğim. Trunk. Trunk alırız. Trunk aldık. Trunk aldık. Grom'u da alırız. Grom aldık. Amber. Git. Şu Amber'i alsak var ya. Ya ulti çok kötü kullandım. Ulti. Hadi ulti. Trunk var ya, Trunk çok sıkıntı. Aynen. Aynen ona git. Amber'e git. Trunk. Bak öldürürüm. Dönüyorum dönüyorum. Alamazsın ki beni öyle. Hadi. Çok kötü vurdum. Abi. Çok kötü avantaj verdik rakibe ama. Artık Trunk her maçta en az bir tane Trunk olacak yakında. Arkadaşlar A F K veya yanında kutu varsa direkt A F K'ya dalın. Çünkü bir gün o da sizi öldürebilir. Yani bir gün dediğim bu maçta bir gün.
Yani o tam da tutturamadım. Bak bir kere tuttursak. Trank git, trank git, trank, trank. Hiç risk atmadım. Trank kovalayacağım çünkü Trank iki yüklü. O beni kovalarsa iş kızışır. Hadi gel gel gel. Evet taktik. Ulti de boşuna harcattık. Hayır. Hayır, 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 hayır. Yeni alan açıldı. on sekiz bin. Ve star hediyemizi de açalım. Brawl Pass'ten çıkan kostümlü.
May you find peace.
Tamam. Hadi oynayalım hızlıca. Bam. Bak Trank, yine Trank var. Bak. Dog, o dog da değil mi? Yani sen kostümünü gördün mü? Bak Surge bize dalmadı sürece. Surge. Surge. Bak. Öldürecekmiş bak. Ben bu adamı öldürürüm de bir tık ultim dolana kadar başka kişileri saldırın. Aha. Aha, aha. Gel şimdi Surge sen. Surge ulti attığı gibi yanıma iş bitti. Hayır.
This is so exciting.
Hemen başka bir karaktere geçelim. Trank'ı maxlayalım. Yani on rank yapalım. Sonra yirmi rank. Sonra otuz rank. Sonra kırk rank. Sonra bin kupa. Yani elli rank. Var ya direkt ortaya gidelim bence. Direkt ortaya gidelim. Böyle nasıl desem o ortadaki yükleri alsak garanti böyle geçeriz.
Şimdi şey denemem. Tamam, Trunk'ın mantığını anladım. Uf, ikisine de tek attım. Trunk'ın hikayesine üzüldüm be. Colt. Colt me. Gel bakayım buraya. Onu buraya çektiğim gibi iş bitti. İşim bitti. Ultiyi var ya tuttursak. Bekle bekle. Onun bir ultiyi boşaltmasını beklememiz gerekiyor. Şurada boş verin ya. Adam ulti atmadı. Adam ulti atsaydı kesebilirdi beni ama ben de yine de üstünlük olurdu. Tekrar oynayamazsın. Birincilikle. O şeytan melek, ay, melek kostümü var. Geneydi herhalde. Hayır. Hayır. Aa, ulti boş, ulti boş, ulti boş. Ulti boşa gitti adamın. Canım donsun. Karınca ordusu. Bo gel bakayım. Keselim mi? Bo'yu kesmemiz gerekiyor çünkü çok yükü var. Evet. Böyle nasıl desem, rakibinizin canı az ve yükü fazlaysa direkt alın. Acımayın. Çok kötü kullandı ultiyi. İki kilo aldık, iki kilo aldık. Ay yanlış yaptım, özür dilerim. Toksitlemek değildi amacım senin. Bak dönüyorum. Diyor ki zaten ultim oluyor. Tek attım.
Evet, hemen maça başlayalım. Birincilik üzerine birincilik. Direkt ortaya gideceğim ben yine. Akıllanmıyor ha. Yine ortaya gideceğim. Tamam. Ya al alalım ya. Boşuna yük bırakmış olmayalım. Buralarda hızlanıyoruz. Brock. Bence git buradan. sekiz yüz bizi öyle kolay. Maşallah. Maşallah. O eş nerede? Bakalım kim çaldı. Ee, neden böyle bir şey yaptım diye sorarsınız. Hızlı hareket etmek. Yanlışlıkla bastım onu. Hmm. Ee, saldırım şöyle. Evet. Anlayalım. Biz kolaylıkla Trunk'ı on rank yaparız bu videoda. Oho, direkt direkt ortaya. A F K ya Willow'a dalsak mı ya? Willow seni çalıyorum ama eğer bir daha kasma gelirsen direkt alırsın. Çünkü videoya başlamadan önce maça girdim. Maçta bir tane Willow ultisini bana attı. Burada böyle bıraktırdı. Zaten kalbim azdı. Böyle vurdu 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 öldü. Ne yaptın?
Oh güzelinden. Willow öldü mü bu arada? Yok, yaşıyormuş. Bak kardeşim, takım takım takım. Bak takım. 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 Takım dedik sana. Bu tık sinirlendirilirsin. Bakalım. Bir saniye. O boşa zaman. Yok ya, saldırmayacağım. Aha. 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 Bunu atmazsam içimde kalır. Ne içimde kalırdı. Nani'yi de açtık bu arada. Ha, o da aklıma geldi. Nani'yi de açtık. Ona da kasalım bundan sonra. Direkt adama da olacağım sonra. Fenerbahçeli adına bindirdik. Bizim sınıfta bir tane arkadaşım vardı. Hani Galatasaray şampiyon olmuştu ya. Beş yıldızlı. Beş yıldız olmuştu ya. O zaman hoca kutlamalarına izin ver, izin verildi. Ama onun öncesinde de hani bir tane maç olmuştu. Fenerbahçe yenmişti. O maçı o maçı kutlamak için de izin vermişlerdi Fenerlilere. Sonra biz şampiyon olunca orada hoca şarkılar falan hoparlör getir getirmişti. Hoparlörde şarkı açmıştık. Murat kalsın bakayım, saldırma. En az sıfır tek hesaplaşmayı en az sıfır kilo olarak tamamlayabiliyorsunuz. Nasıl dersiniz? Adamı bulup canınız fazla olacak. Adamın mermileri dodge'layacaksınız. Yükün de fazla olacak. Suç işliyoruz. Ya. Gel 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 gel. O ağlama emojisini yaptı. İlk kırk iki tuttu.
Tek tek geç. Burada eğitim yapıyoruz. O adamlar da inşallah Türktür. Burada bir her şey. Aa, hayır. Aa, hep bir can. Şu an Brawl Stars'ta kaç karakter? At, bu, bende altmış bir tane var. Normalde doksan dört. Baya fazla karakterim varmış ya. Nani nerede? Nani nani nani. Ha, bakın Nani açtı. Nani açtı. Griff'i de açtım. Var ya, çok iyi karakterlerimiz var. Artık çok az kaldı destansıdan. Destansıyı bitirelim. Gizemliyi maxlamayı, gizemli kar istesem gizemli karakterleri açmaya çalışalım.
Don't worry, I almost know exactly what I'm doing.
Sadece ha, koruma neydi? Hasar yerken hareket edemem. Yani hasar yerken veya hasar verirken hareket edemem. Hadi bak. Abi. Hadi, hadi bir kişi ölsün. Hadi birbirinizi alın, birbirinizi alın. Abi. Tek atacak bu arada. Benim kovalasalar tek atacak. Abi. Ya of, challenge. Yani çok değişik bir challenge'tı. O zaman arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.